Doktor Mas Klinik'ten herkese merhaba. Ben Doktor Mustafa Nihat Koç. Bugünkü konuğumuz Doktor Mas Klinik kurucularından Doktor Nihal Koç.
Merhabalar.
<laughs> Merhabalar. Bugün sizlere ameliyatsız estetik işlemlerle ilgili kliniğimizin uygulayıcısı Doktor Nihal Koç'un yaptığı bazı işlemlerden bahsetmek istiyoruz. Özellikle neden bahsetmek istersiniz?
Özellikle en sevdiğim uygulama olan mezoterapiden bahsetmek isterim.
Mezoterapi. Şimdi halk arasında bir
Bilinmezlik.
bilinmezlik var. Mezoterapi denildiği zaman akla çok garip bir şey çağrıştırıyor. Benim gördüğüm bu. Yani botoks herkes biliyor. Gençlik aşısı dediğin zaman herkes biliyor. Paris ışıltısını da herkes biliyor ama mezoterapi nedir? Yani nasıl tanımlamak gerekir?
Mesela bazen Paris ışıltısı denince mezoterapiden farkı ne diye soruluyor. Ya da işte biyolojik lifting aşısı diyoruz, onun mezoterapiden farkı ne? Halbuki mezoterapi genel bir isim. Mezoterapi aslında yaptığımız işlemin adı. Yani aslında kişinin ihtiyacı olan ürünlerin cildin içine verilme işlemin adıdır mezoterapi. Bu sadece güzellikte, estetikte kullanılmaz. Fizik tedavi uzmanı olarak şunu da söyleyebilirim. Fizik tedavide de kullanılıyor. Orada ağrı kesici, kas gevşetici ilaçlar mezoterapi ürünü olarak kullanılırken estetikte biz hyaluronik asit gibi, somon DNA gibi, bazı vitaminler ve amino asitler gibi ürünleri kullanıyoruz. O yüzden aslında genel isim mezoterapi ama ya da gençlik aşısı, gençlik aşısı olarak da biliniyor. Neden? Hepsinin çünkü etkisi anti-aging etki. Yani yaşlanmayı geciktiriyor ya da bir süre durduruyor. Bu yüzden de gençlik aşısı olarak nitelendiriliyorlar. Sadece pazarlama taktiği açısından farklı isimler verilmiş ve içerikleri tabii ufak tefek farklılıkları var. Kiminde hyaluronik asit fazla ve lifting etkisi fazla mesela, bu yüzden biyolojik lifting aşısı denmiş. Kiminde somon DNA içeriyor ve ışıltı veriyor, DNA ışıltısı denmiş. İşte Paris ışıltısında hyaluronik asit, vitaminler, amino asitler var. Paris'te yapılıyor, Paris ışıltısı denilmiş. Kiminde kolajen var, kolajen aşısı denilmiş. Yani değişik isimler verilmiş. Ben kime neyi uyguluyorum? Kişiyi önce muayene ediyorum. Kişinin neye ihtiyacı varsa cildine ona göre ürünü seçip onu uyguluyorum. Genelde tercihim de bugün bir ürünü uyguladıysam atıyorum bir yıl sonra farklı açılardan cildi desteklemeyi seviyorum. Çünkü hepsinin farklı açılardan çok güzel etkileri var. Anti-aging etkileri var.
Peki hangi yaşlarda mezoterapiye başlamak uygun olur?
Az önce dediğim gibi ne kadar erken başlarsak o kadar iyi ama hyaluronik asitin cildimize azalmaya başladığı zamanlar genelde 20'li yaşların sonu, 30'lu yaşların başı. O yüzden 30'lu yaşların başında iki seansla başlanması hem daha az seans uygulanmış oluyor böylece. Her yıl tekrarlanma şeklinde olabilir ama yaş ilerledikçe hem seans sayısı artıyor hem de uygulama sıklığımız da artıyor.
Peki bir şey daha soracağım. Şimdi çok pahalı işlemler bunlar. Çünkü ürünler pahalı aslında düşündüğümüz zaman ama Gerçekten pahalı mı acaba?
Yani aslında şöyle düşünürsek, böyle cildimize kullandığımız işte serumdu, gündüz kremi, gece kremi, göz çevresi kremi diye düşünürsek ve bunların kaliteli ürünleri aldığımız zaman o ürünler aslında çok daha pahalı. Bir de o kullandığımız kremler cildin sadece üst tabakasında, epidermis tabakasında kalıyor. Ama asıl cildin ihtiyacı olan tabaka orta tabaka, dermis tabakası ve biz mezoterapiyle bu tabakaya uygulama yapıyoruz.
Söylemek istediğim de bu.
Evet.
Normalde yüzeyel olarak sürdüğümüz ve bir çuval para döktüğümüz bir sürü ürünümüz var ve %5 bile etkilemiyor. Ancak %50 olarak mesela etkileyecek ve bu kremlerin hepsinin kullanımını belki azaltacak, belki sadece bir BB ile, bir kapatıcıyla çok rahat günü geçirebileceğiniz zamana gelmek çok daha önemli diye tahmin ediyorum. O yüzden çok daha
%50 az dedin, %50'den fazla etkili <laughs> o ürünler.
cost effective dediğimiz bir durum var. Bence bunlar gerçekten çok cost effective bir tedavi oluyor.
Kesinlikle. Zaten yaptıran kişiler önce tabii maliyet açısından belki insanların kafasında soru işareti oluyor ama bu işlemleri gerçekten bilen ve yaptıran kişiler daha sonra kendileri talep ederek geliyorlar her yıl. Ben en son mezoterapimi ne zaman yaptırmıştım? Zamanı geldi mi? Tekrar yaptırmak istiyorum. Mesela en son bir örnek vermek isterim. Bir hastama biyolojik lifting aşısını 2 seans olarak uygulamıştık. Yani yeteceğini düşünüyorduk ama kendisi de öyle talep etmişti aslında. Daha sonra o kadar memnun kalmış ki hayır dedi, ben 3. seansımı da yaptırmak istiyorum. Çünkü 2 seansla uygulanabilir, yeterli oluyor daha genç hastalarda. Ama geldi 3. seansında uygulattı. Bunu hastalardan bu şekilde geri bildirim almak çok daha güzel. Ben de o yüzden daha keyifle yapıyorum bu işlemleri. Tabii kendime de yapıyorum biliyorsun.
Yani imkan varken en güzel kıyafetimize, cildimize yatırım yapmak da bence çok daha yerinde bir şey.
<laughs> Ayna karşısında. Evet. Evet. Evet.
Peki tek seansta yapılan bir şey var mı? Böyle yani hep bu sürekli gelmeleri mi gerekiyor bu insanların?
Yani aslında mezoterapiler 2 ila 4 seans arasında uygulanır ama yakın zamanda yeni bir ürün çıktı, tek seanslık. O da işimizi şu açıdan da kolaylaştırdı. Hem gidip gelmek açısından zorluk çeken kişiler için, hem yurt dışından gelen hastalarımız var, bir haftalığına geliyorlar, çok fazla vakitleri yok. Onlar için de çok güzel bir uygulama oldu. Hem de bu uygulama yine diğer biyolojik lifting aşısı gibi 6 noktadan yapılıyor. Ve lifting etkisi bu ürünün de var ve tek seansta çok güzel evet, etkisini alıyoruz.
Şehir dışından geldim, yaptırdım, Nişantaşı'nda gezdim, gittim demek istiyorsanız Doktor Nihal Koç'a bekliyoruz sizi.
Evet. <laughs> Evet. Ortalamada böyle 4-6 ay etkisi de var.
<laughs>
Hani cildin kalitesi ise 6 ay sonra tekrar uygulama yapılabilir.
6 ay sonra bir tek doz daha yaptırıp o süre içerisinde.
Yapılabilir, evet. O yüzden çok
Peki bir şey soracağım. Hastalarının İlk fark ettikleri ne oluyor? Mezoterapi yaptıranların, gençlik aşısı yaptıranların işte ya da diğer bir sürü ürünümüz var.
Evet.
Onlardan yaptıranların sana ilk seans sonrası geldiklerinde en sık fark ettikleri ne oluyor sence?
Ciltte parlama ve nemlenmede artış. Zaten nemlenmede artış olunca ciltte parlama da oluyor. Sadece kendileri değil aslında çevresindekiler de fark ediyor. Bu da çok güzel bir şey. Annem fark etti, arkadaşım fark etti diye bunu dile getiriyorlar. Biyolojik lifting açısından tabii ki lifting de çok güzel. Hemen ilk seanstan itibaren etkisini görüyoruz.
Özellikle bu tür işlemleri benden isteyen hastalarıma ben de yapıyorum tabii ki. Hiç yapmıyor değilim kliniğimizde.
<laughs>
<laughs> Ve benim <laughs> en sık fark ettiğim ve söyleyen de senden bir şey olmuş.
Ben yoksam. <laughs>
Ne oldu söyle, hemen sıkıştırıyorlar.
Evet.
Hanımlar özellikle birbirlerini çok sıkıştırıyorlar. Erkekler biraz daha sormakta çekiniyorlar. Özellikle botoks işlemlerinde falan bir gençlik geliyor onlara ama birbirlerine sormakta biraz daha çekingenler bu konuda.
Evet.
Peki işlem sonrası ne zaman o insan içine <laughs> çıkabiliyor insanlar? Yani sonuçta bir ufak da olsa iğneli bir işlem var.
Evet.
Günlük hayatına ne zaman dönebilir? Öğle molasında gelip yaptırıp gidebilirler mi?
Aynen öyle. Öğle arası işlemlere bile diyebiliriz. Çünkü işlem yapıldıktan sonra o anda o bölgede ufak tefek kızarıklıklar olabiliyor ama yarım saat içinde gerileyen kızarıklıklar bunlar. Zaten biz de kliniğimizden çıkmadan önce hastalarımıza mezoterapi sonrası uyguladığımız kremler de var. Onları da uyguluyoruz ve direkt işlerine devam edebilirler. O yüzden çok konforlu, çok da öyle ağrılı acılı işlemler de değil.
Değil mi?
O yüzden çok rahatlıkla yapılabilecek.
Özellikle son yıllarda bulduğumuz bazı kremler var ve olabilecek en küçük iğneleri kullanıyoruz. En ince, mümkün olan en ince iğneleri kullanıyoruz.
Evet.
Çok ağrısız hatta. Nihal Hanım'ın videolarından izleyebilirsiniz. Kendi kendine uyguladığı <laughs> videolar var bu konuda mezoterapiyi. Beni beklemeden. O kadar kolay ki.
Seni bulamıyorum ameliyatlardan. O yüzden <laughs> kendim yapıyorum artık.
Evet. <laughs> Aynen. Bence çok rahat işlemler ve cildimize çok daha değer vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Senin son söyleyeceğin bir şey var mı bu konuda?
Şunu da eklemek istiyorum, ondan bahsetmedim. Bu mezoterapi ürünleri sadece ürünün içindeki maddeler değil aslında cildin kalitesini artıran. Aynı zamanda bu ürünler kendi hücrelerimizden de kolajen sentezlenmesini sağlıyor. Yani 2 seans, 3 seans sonra, seans bittikten 10-15 gün sonra, çünkü hemen ortaya çıkan bir etki değil bu. Kendi hücrelerimizden de kolajen salgılandığı için bir 2 ay sonra, 3 ay sonra çok daha güzel sonuçlar ortaya çıkıyor. Hastalar daha da mutlu oluyorlar. Bu yüzden hani Cilt bir nevi yenileniyor aslında bu işlemlerle. O yüzden bunu da özellikle belirtmek istiyorum.
Peki bir şey daha sormak istiyorum. Aklıma geldi çünkü bunu sorarken. PRP dediğimiz kendi kanından süzülen iyileştirici faktörlerin, işte halk arasında kök hücre diye biliniyor.
Evet.
PRP ismini gerçi artık herkes biliyor şu anda.
Evet, evet. Onu da uyguluyoruz tabii.
Bunların kombinasyonlarını nasıl bakıyorsun, nasıl uyguluyorsun?
Onu da tabii ki bir nevi, yani aynı seansta değil ama bir seans mezoterapi ürünleriyle yapıp diğer seferinde PRP uygulamalarıyla kombinasyon yapılabilir tabii ki.
Ya bence de, çünkü PRP vücuttaki uyguladığınız yerdeki hücrelerin aktivitesini inanılmaz bir şekilde artırıyor. Ve daha sonra verdiğiniz mezoterapi ürünlerini oradaki hücreler çok daha iyi kullanarak çok daha güzel sonuçlar ortaya çıkmasını sağlayabilir. Bütün imkanlarımız seferber, her imkanımız var kliniğimizde.
Evet.
Bunların hepsini rahatlıkla uygulayabiliriz. Teşekkür ediyorum verdiğin bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. <laughs>
<laughs> Evet, bir dahaki programda görüşmek üzere. İyi günler.